Merhabalar. Şu an İstanbullu terzi olarak bilinen GEZER kardeşler, Ender ve Enver GEZER kardeşlerin imalat, satış ve terzi ofisindeyiz. Şu an Ender GEZER ustamız bize neler yapacak? Kısa ve öz. Buyurun ustam.
Şu anda size kendim çıkardığım kalıpla bir tişört kesimi yapacağım, basit. Ee, biz şöyle söyleyeyim, bu işi yirmi yedi senedir yapıyoruz. Dalımızda kendimizce uzmanız ama şöyle söyleyeyim, her an sürekli her sene modeller değişiyor, insanların istekleri değişiyor. Buna bağlı olarak biz de kendimizi gene de geliştirmeye çalışıyoruz. Şu an çizime başlayacağım. Bunlar kendi çıkardığım kalıplardır. Kumaşlarımız birinci sınıf kalitedir. İmalatta, dikişte hata kabul etmeyiz. Öncelik müşteri memnuniyeti.
Yukarıda anahtar.
Evet. Çizim taşımızı alıyoruz.
Ön kalıbımız hazır. Arka yaka çizimini yapıyoruz şu an.
Bunu neden üst üste koyduk ustam?
Şu an arkalı önlü kesim yapacağım.
He, çift taraflı.
Evet. Hem arkayı hem önü tek seferde keseceğim.
Anladım, anladım.
Yani katı tek tek uğraşmaktansa şimdi göreceğiz zaten. Şu anda ön oyuntusunu vereceğiz.
Şu an ön ve arka kesimimizi tamamladık.
Ender Ustam, çok ama çok teşekkür ederiz.
Buyurun.
Bir dahaki ziyaretimizde sizi makinenin üstünde görmek istiyoruz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Tabii ki.
Böyle bir eee, çizim, kesim yapıyorsunuz.
Evet.
Dikimi beraber yapacağız.
Tamam. Tamam.
Sayın seyircilerimizi.
İmalatını beraber yaparız.
Evet, evet. Kolay gelsin. Şimdilik hoşça kalın.
Çok çok sağ olun.
Hayırlı bereketli günler.
Çok sağ olun.